Senin suçun değil.
Senin benim ne fark eder?
Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler.
Ortada acı çeken biri var Devran.
Her işte bir hayır, bu işte hepsi sen.
Azize Alaz. Oğlunuzun karısıyım.
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Ben Vera, oğlunuzun beş yıllık sevgilisiyim. Gözünüz aydın, bir torununuz daha olacak.
Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı
Ne?
Çünkü kıskanıyorum lan seni.
geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
İnşallah bir gün
Şimdi senden vaz mı geçmeli?
gerçekten evin olur burası.